Gel benimle.
Geride de okul içi.
Alt kat atlasana. Atlat katı.
Adam burada.
Abi benimle oynar mısın?
Canım yok canım. Canım yok.
Bir dakika Ramazan bekle.
Aldım abi bunu. Ee, burada galiba Alper abi. Bottu o galiba. Adam beni sıktı.
Buraya.
Marked a location.
Tamam.
Evin arkasına park etsene arabayı. Buraya değil, buraya değil. E, şu şuraya.
Marked a location.
Tamam.
Bu arada kitiniz var mı? Fight'te esnasında.
Gitme. Al.
Bende bir tane sağlık çantası, üç tane kit var.
At, attım aşağı iki tane. Basıyor.
Uçak geliyor.
Araba geliyor yoldan.
Nereden?
Şuradan.
I need some rune
Önümüzde var
Atayım mı spreyi
crystals.
gördüm.
abi?
A- açacağız. Durdular mı? Yok. Dur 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 dur, dur.
Bekle.
Sıkma.
Evi alıyorlar. Ama demiri gördüler ha.
Yo.
Drop shot atarak.
Anlamadım ki ne yaptıklarını.
Ha, buraya doğru geliyordu. Demir taşa uzandı.
Bana doğru gelmediler abi. Böyle dümdüz gidiyorlardı.
Watch out!
Değil mi bunlar? Durdular galiba. Bal ha, durdular durdular.
Yok yok evdeler evdeler.
Tamam, şeye girdiler, maviye girdiler.
Burayı kontrol et. Buraya da gelebilirler hani.
Gördüm maviden. Bak. Arkadan backstep iyidir. Ee, dese gördüm.
Balkonda.
Marked a location.
Yapma be ulan. Abi var ya bendeki bu şansın ne yapacağız ya? Adam durdu, tam sıktım hareket etti.
Body'de.
Gördüm.
Balkonda atlıyordu.
Watch out!
Tamam. beş kişi var ya, bu fazla.
Ee sonra arabaya binip kaçtılar mı acaba?
Yok evde balkonlu da adam.
Sol sağ.
Balkonlu. Sarı balkon var ya.
Hani şey bunda da balkon var ya.
Marked a location.
Body'ye de arkadan geçiyordu.
On my way.
Arkadan ta bak şuradan bir Dacia geliyor.
Düşman görüldü.
Hat orada durdu.
Hmm, herkes kempliyor abi. Yani.
Kan çıktı, hasar saymadı abi. Bu adam balkonda.
Ha gördüm. Şey atmışlar. Çöp atmışlar.
Abi Dacia geliyor, Dacia geliyor yoldan.
Nerede nereden?
Marked a location.
Tamam kim bayıldı?
Ee, onun canları çok çok az ya. Bayağı vurdu.
Alıyorum. Abi üçüncü şahıs beklemen lazım.
Dananın canları sıfırdı bu arada. Bayağı vurdum hem gelirken dörtle.
Bomba attılar ha.
Bomba geldi. Bir dakika.
Hı. Hadi be.
Üç katlı baygın.
Bayıldım, gelsene.
Kapıya şey koydum Alper abi, giremezler.
Bomba çekti.
Ben
Abi çok fena bomba.
Bir bomba daha geliyor.
Bomba geldi Alper abi.
Bir toparlasam kendimi bir şey. Ya yeter be. Şuraya bir tane atsana. Heh. Çok güzel. Ha, çok güzel. Darlayın birazcık. Evet evet.
Adam lan.
aşağı çıktı.
Mehmet, alsana. Dur dur oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma. Mehmet'i al. Mehmet'i kır şunları. Mehmet.
Hayır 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 adamlar yukarı çıkıyor. Hayır.
Bir dakika.
Çıktılar. Demir.
Ee, buran gel, buradan buran geri geçebilirsin.
Watch out!
Gelsene Legend. Oradan geçebilir misin?
Bir tane daha kırman lazım.
Legend geç Legend. Tamam ben koydum yine doğru. Bomba geldi Legend. Ama helal lan.
Alttakileri basıyor. Diğer diğerine basıyorlar.
Aynen.
Yelek yok bende ya. O yüzden. Çıkıyor.
Kapıyı tutsun biri.
Ben tutuyorum abi.
Abi mesela kapıya çok boz attım. Ge geç gelemezler ki buraya.
Kapıya bak kapıya.
Bir tane daha kuracağım. Kırılmadı.
Yok koyma koyma bence. O arka arka arka. E abi hepsi buraya gelmeyecek mi ya? Helal abi.
Duvarları kıralım. Ama kıramazlar altı katman. Bunlar tavayla kırıldığını bilmiyor mu?
Tavayla isabet edemezler ki abi.
Allah'ım Allah'ım bu ne böyle ya?
Demir şu medkit atsana bana.
Yok ki abi kullandım. Ama bir, e, bir tane kitap kaldı sonunda da. Bir tane kit var sadece. O milyar atan nerede?
Duvar var ya, duvar, e, mavinin sol penceresi. Şurada.
Düşman görüldü.
Alt katta var. Nereden atıyor? Bir dakika gördüm.
Body yedi abi. Helal. Benim vurduğuma mı vurdun sen abi?
He?
Benim vurduğuma mı vurdun?
Balkondaki adamı aldım ben.
Ne tamam ben sola bir tane daha body vurdum da.
Bomba geldi.
Lan yeter.
Evin önündekini mi kaldırdın sen?
Lan hayır. Beni tutsana.
Yere yat abi Alper abi yere yat.
Dur.
Kurtarıyorum ben.
Bu adam nereden buluyor bu kadar bomba şeyi ya?
Çatıya galiba. Ayak sesi geliyor. Bir dakika abi. Benim ile tekrar lazım. Evet evet. Tamam.
Hı, geldiler mi?
Yo yo.
Yok yok. Çatı açık ama. Ay çatı açık da benim kat senin katmanı geçmişler. Benimkini geçmemişler. Üç.
Sahilden araba geliyor.
Kit var mı abi?
Sahilden.
Marked a location.
Ne var mı? Bandaja devam ya.
Son dört tane. Hayır.
Hayırlısı olsun. Aşağı inip.
Abi bu nasıl fight ya?
Ha bir tanesi aşağıda köşede. Aşağıda köşede Memo. Lan.
Bir dakika abi ben de.
Ya bırak bandajı, adam aşağıda köşede. Alan da verdi.
Abi arkadan bizim arabayı alabilir miyiz? Alper abi.
Nerede?
Arkadan bizim araba. <clears throat> Hı?
Ee, bir dakika, bu aşağıdakileri vurmamız lazım ya.
Abi adamlar ev peşinde.
Bir şey diyeceğim, bir dakika, bir dakika, bir şey diyeceğim, bir dakika, bir saniye.
Abi aşağı atlayalım o zaman.
Bir dakika çeksene be, bir dakika.
Bir baygına oynayalım.
Bir saniye şuraya bir bakayım. Beyler. En aşağıya atlayın, tamam mı? Ama ön taraftan girin, ben de buradan arkadan balkondan gireceğim, bu şekilde almaya çalışacağız, tamam? Bir dakika bekle be, bir dakika bekle.
Tamam tamam.
Tamam mı? Adamlar size fokus orada.
İlk bayılan ben olacağım. Kask yelek yok. Yelek düştü.
Tamam, en aşağıya atlayın, önden girmeye çalışın, tamam mı?
Başladım.
Tamam.
Hadi atlayın.
Baydım.
Tamam abi.
Bu kadar abi.
Elinize sağlık.
Öyle öyle.
Alan geliyor, alan geliyor. Araba, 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 araba.
Ay balan vurur abi. Balan bayağı vurur hem de. Hemen hemen.
Gel, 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 gel.
Arabadayım.
Dedim hemen gel.
Arabadayım.
Diğer alana oynuyorum direkt.
Marked a location.
Drop var orada.
Sol ev dolu, gördünüz.
Abi gördük.
Gördük.
Sağda dolu galiba.
Yukarıda büyük bir kaya olması lazım ya, onu alacağım.
O büyük bir kaya abi galiba alan dış. Yok. Alan ucu ya.
Uuu, yakıt bitti.
Abi şu sayıya baksana ya.
Aşağıki evlere çok açık kaldık.
Nerede Alper abi?
Aşağıki ev.
Hangi tarafta yani? Üç tane ev var.
Şey sağ.
Sağ mı okey.
Şu ee, orada bir araba var, bir dakika. Şunu da.
Koysana bunu.
Nereden atıyor? O arka arka arka.
Vurdum ya.
Onun yeleğine vurdun mu?
Yat yere narkotik. <laughs> Yeleğinden vurdum aynen.
Onun yeleğine olsun abi. Biraz olsun alacağım.
Düşme sakın ha, bak aşağıya çok açık orası. Nereden atıyor info solan? Adam benim çıkmamı bekliyor ya resmen.
Bandaj atayım.
Bayıldım.
Güzel.
Bomba yiyip öyle bakıyor ya, anlamadım ya.
Hasan hoş geldin kardeşim. Emre hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ya fight'tayım. Göremediğim varsa kusura bakmasın. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Arkadan araba gidiyor onlara. Daha aşağı kulübenin oradan da sıkıyor.
Çocukun yanına gidiyorum ben abi.
Tamam.
Demircim şuradalar ha.
Alan dışılar.
Biliyorum ben.
Lan beni nereden vuruyorsun arkadaş ya? Beni nereden görüyorsun da vuruyorsun ya?
Aa, takım bayıldım abi. Adam burada, buradan sıkıyor sana. Galiba.
Oğlum oradan beni nasıl görüyor ya?
Ne bileyim ya.
Demir alan dışı koşacaklar Demir.
Biliyorum biliyorum.
<clears throat> Ama işte duvar biraz sıkıntı olacak bize.
Daha sizde tamam.
Tamam abi.
Tamam tamam.
Bayılabilirim ha, dikkat edin.
Tamam. Sol sol smokluyor bir dakika.
Bu arada kim koydu bu ya?
Sol sende mi? Demir.
Efendim abi.
Mark. Araç araç araç.
Ha sağ.
Nerede? Beyler info.
Demir low'lar.
Abi can sıfır. O abi ben oraya oynarım bu arada Alper abi.
Oynuyorum ben de.
De.
Öldü öldü helal.
Bittiler mi?
Helal.
Hepsinin canı sıfırdı bu arada.
Aşağı çıkacak, aşağı çıkacak, aşağı çıkacak. Gitme loot'a.
Araç geliyor, araç geliyor.
Nereden?
Tarıyorum.
Nerede? Gördüm.
Solda.
Marked a location.
Aşağıda. Alper abi oyna, Alper abi oyna.
Demir candayım. Demir candayım.
Tamam ben Alper abi oynadım abi. Araba Alper abi oynadı galiba.
altı, beş, dört, üç.
Durdu önünde.
Kişi aşağıda mı dedin sen?
Geliyorlar.
Geldim.
Geldim ben de geldim.
iki yedi.
Yer değiştirdim.
Abi önümüzdeki
Info alabilirim.
Önümüzdeler işte.
var kızım.
Şunun arkasında da var.
Marked a location.
Alan dışılar beyler. Ee, bayılmadan alanı tutmak lazım. üç kaldı.
İki baygın. İki baygın.
Oynuyorum abi, oynuyorum.
Oyun, ben de soldan oynadım.
Ben tepeden direkt direkt. Tutuyor tutuyor şu an.
Tutmamış.
Bir baygın daha Demir son.
Burada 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 burada.
Marked a location.
Yapma, acele etme. Acele etme.
Ee,
Acele etme.
adam abi can, arkadaşını kaldırıyor. Can da basıyor galiba.
Tamam biraz.
Adama çok vurdum ya. Var burada.
Helal be size.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Oh be. Abi takıldım ha bir de.
Eline sağlık abi. Seni tuttum hani fanmış olmasın, sonu alırsın diye.
Şurada.
Üçü bende kaldı zaten.
Ya şey burada sıkıştım biliyor musun?
Sonu alman için attım.
Şey yapamadım ki adamı.
Yoksa gider alır.
Adam aşağı kaymış bir de yukarı çıkıyor sandım.
Abi çok sağlam bir fight'tı ya bu.
Oğlum yirmi üç puan verdi.
Kaç ekip var?
Bu ne demek ya? yirmi üç puan bayağı iyi.
Abi kaç? Vardı orada ya.
Hasarlara bak.